Hepinize merhaba arkadaşlar. Enes Garaj'ın yeni bölümünde Şok'tan aldığımız arabalarla birlikteyiz. Bugün beş Ekim Çarşamba. Bugün Şoklara tekli Hot Wheels'lar geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, siz de eğer gitmediyseniz şu anda gidebilirsiniz. Kaçırmayın, hemen bakın. Sizi de şu anda görüyorum. Kapının önünde hayal ediyorum sizi. İnşallah Honda Civic vardır. İnşallah Supra vardır derken şu anda gözümün önünde canlanıyorsunuz. Bugün yedi tane araba inceleyeceğiz. Şu anda önümde altı tane var. Son araç süper bir araç. Onu son olarak açacağım. İlk öncelikle elimde hiç olmayan, ilk defa aldığım El Camino. Bununla başlayalım hemen. Yine hemen açılışımıza geçelim. Şunları şöyle şuraya alalım. El Camino'dan daha öncesinde görmüştüm bir yerde. Böyle pembe olanı vardı. Fakat onu almak istemedim. Bu şekilde boyası sanırım desen olarak öyle, aynen. Arkada çok değişik. Motoru sanırım arkada bunun. Baca gibi adeta. Fabrika bacası gibi arkada. Böyle motorun detayını yapmışlar. Ön taraf bu şekilde gözüküyor. Arkası kapalı. El Camino bu aracı Breaking Bad'de görmüştüm. Hatta sonrasında Breaking Bad'in filmine de El Camino yolu ismini vermişlerdi. İzlediyseniz. İzlemediyseniz de kaçırmayın derim. İlk önce diziyi, sonra filmini de izleyin. Bu araç G M C Hummer E V. Bunun iki üç ay önce sarısını görmüştüm. Bir kutuda gelmişti. Hangi kutu bilmiyorum. Ama sarı Honda Civic sarı, S iki bin sarı, o sarı, bu sarı derken pek almak istemedim. Ama turuncusu çok tatlı bir turuncu olduğu için görünce aldık. Hemen bunu da açalım. Ve bize geçenlerde incelemesini izledim. Dehşet bir araba ya. Elektrikli olmasına rağmen bu kadar güçlü, bu kadar ağır bir araba. Çok güçlü yani.
Şöyle baktığımız zaman ön tarafta Hummer yazımız, farlar işlenmiş, kapı kulpları, aynalar böyle üstü açık. Gerçeğinde de aynı bu şekilde üstü şurası çıkabiliyor. İncelemesini izleyebilirsiniz. Okan Serbest abimizin kanalında, Amerika'da yaşıyor. O incelemiş. Ondan izledim ben. Arkada Hummer, şöyle E V yazımız, stoplar, farlar on numara. Şöyle gerçekten güzel duruyor. Arkada kaykay, Amerikalı çocuklar tabii. Hemen kaykayını atmış arkaya. Gerçekten çok güzel. Ama bayağı güzel de gidiyor arkadaşlar. Şöyle yan yana kıyasladığımız zaman bayağı kalıplı bir araç. Sıradaki aracımız hangisi olsun? Bunu açalım. McLaren Elva. Bu da ilk önce ben bunu Aston Martin'in bir arabası vardı. Ona benzettim. O sandım. Sonrasında McLaren olduğu için almak istedim. Ön tarafta McLaren logomuz yapılmış. on iki numara. Şöyle kahverengi bir döşemesi var. Tam zengin aracı. Aynalarımız yapılmış. Keşke far da yapılsaymış. Stop da yok. Adeta profiterol tadında bir araç olmuş. Direksiyonumuz şöyle. Fena değil, fena değil. Jantlar klasik. Görmeye alıştığımız bir jant. Şöyle detaylara bakalım. Siyah arabaların da pek detayları belli olmuyor. Böyle Beşiktaşlı bir araç. on iki numarasıyla. Altına bakalım bir kaç yılında üretilmiş. iki bin yirmi bir yılından beri üretiyormuş Hot Wheels bunu. Diğer aracımıza geçelim. Mustang iki plus iki Fastback. altmış beş model. Eyvah. Eyvah. Çizgi kayık gibi duruyor arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Hemen çıkaralım, inceleyelim. Hemen inceliyoruz. Kutudan mı öyle geldi?
Aynen, fena değil ya. Sanki bu biraz kayık gibi. Şöyle tutayım. Aşağıda yorumlarda belirtin arkadaşlar. <laughs> Kayık mı değil mi? Şurada Mustang logomuz işlenmiş. Şurada beyaz bir detay bakın. Tavanda olduğu gibi burada çıtır hasar. Hot Wheels logomuz arkada yine. Ön tarafta of, şeydeki araba arkadaşlar. Tokyo Drift yarışında. Tokyo yarışı hızlı ve öfkeli. Orada babası yapıyor ya garajda. Aynı o araç. Bu aracın stoplarını yapsalarmış keşke. Çok güzel gözüküyor çünkü arkadaşlar gerçekte. İçine bakmaya çalışalım. Evet. Şurada bir şeyler var kabarık. Ha, torpidoymuş arkadaşlar o. altmış beş model arabada ne şeyi? Double tape'i. Şöyle baktığımız zaman altına iki bin yedi yılından beri bu kasayı üretiyormuş. Çok güzel. Rengi mükemmel arkadaşlar ya. Bu koyu yeşil çok yakışıyor arabalara. Evet, Lancia Delta Integrale bir diğer aracımız. Rally arabası resmen. Aa, Rally Champs yazıyor zaten. Şöyle hemen bunu da açalım. Yavaş yavaş sona doğru geliyoruz. Bu da yeşil. Siyah gibi gözükebilir belki ama aa, evet. Kamerada belli oluyor sanırım yeşili. Çok güzel bir rengi var. Bunun geçen yıldan kalma siyahı vardı bende. Onun bende olduğunu bilmesine rağmen bunu almak istedim. Çünkü şöyle baktığınız zaman adeta premium gibi arkadaşlar. Ağırlık olarak da çok güzel. Altı plastik olmasına rağmen ve ön taraftaki Amerikan parklar, farlar, sis farları, ön tarafta silecek, krem döşeme, koltuklarımız, yan taraftaki dekallerimiz, ne var? Sparco var, Castrol, Hot Wheels, Hot Wheels Rally Team mi? Racing Team mi? Artık H V R T'nin açılımı. sekiz numarasıyla arkası puding olmuş ama ön taraf mükemmel. Şu ön taraf arkayı eksisini götürüyor bence. Şu spoiler'a bakın arkadaşlar. Önden nasıl duruyor. Arabayı böyle basar bu. Rüzgar geldikçe. Jantlar çok sade olmuş ama rally arabalarında bu tarz olduğu için bence tam iyi olmuş. Sade ama güzel.
Evet arkadaşlar, bir diğer aracımız Volvo sekiz yüz elli Estate. Şöyle bakıldığı zaman bu da adeta premium gibi. Bunun bende sarısı mı vardı, kırmızısı mı? Sanırım sarısı var arkadaşlar. Bir de gri Volvo bilmem ne dekali var yanında. Ondan var. İki tane var ama bunu görünce almak istedim. Çünkü bakar mısınız arkadaşlar? Adeta premium. Hot Wheels Wagons. Bu aracı böyle alacaksın arkadaşlar. Şöyle üstüne bir tane o şeyden, bagajdan. Ondan sonracığıma tatiline çıkacaksın. Uzun yol. Almanya'dan Türkiye'ye döneceksin. Tam onların aracı. Tam o tarz bir araç. Jantlarımız yıldız şeklinde. Güzel olmuş. Gitmiş bu araca. Farlar yapılmış. Logo var. Boyanabilir, detayı yapabilirsiniz. Aynalar var. Sunroof var. Kapı kulpları yapılmış. Benzin deposu şurada. Ruyu. Ondan sonra stoplar, arkadaki şöyle yazılar, Volvo yazısı, sekiz yüz elli yazımız. Şöyle diğer tarafına baktığımız zaman burada Ruyu yazmıyor. Neden acaba? Hatalı mı yoksa? Altına baktığımız zaman sekiz yüz elli Estate iki bin on dokuz yılından beri yapıyormuş Hot Wheels bunu. Evet, şu anda altı tane aracımızı inceledik. Sonuncu aracımıza geçiyoruz arkadaşlar. Sizce ne? Durdurun. Şu anda durduk. Tahminlerinizi yazın aşağıya. Hangi araç? Civic mi? G T R mı? Veya başka bir şey mi? Şu anda durdum. Yorumları yazın arkadaşlar. Duruyorum şu anda. Yazdınız mı? Yazdınız sanıyorum. Şu anda geliyor arkadaşlar. Şöyle. Şöyle göstereyim. Dada arkadaşlar. <laughs> Toyota Supra'yı bulduk. Gördüğünüz üzere. Hemen bunun da hikayesini anlatayım. Bir siparişe gittim arkadaşlar. Önüme bir şok çıktı. Dedim şu şoka bir bakayım siparişe gitmeden. O sırada evde diyorlar sipariş nerede kaldı? Halbuki bilmiyorlar ki Toyota Supra alıyorum. Girdim içeri, bir baktım. Rafları sermişler oraya hemen. Oradan tık, oradan bana bakıyor. Hemen aldım. Gördüğünüz gibi. Hemen bunu da çıkaralım. Abi dur açma, niye yapıyorsun ya? Onun kutusu yırtılır mı ya falan. Arkadaşlar açın ya, ne yapacaksınız kutusunu. Şöyle elimize alıp inceleyelim. Şöyle baktığımız zaman Toyota logosu, farlar, aynalarımız yok.
Falan. <laughs> Hot Wheels Get Ready. Şurada değişik dekaller yapılmış. Soldan direksiyonu, Amerika versiyonu. Arka taraf yani olmamış. Keşke bir stopunu da yaparlarmış. Çok güzel olurmuş. Şöyle jantlarına baktığımız zaman yıldız şeklinde, içi dolgulu olandan. Spoiler demirden. Bu aracı yüz liraya satanlar var. Arkadaşlar bence şoka gidin, bir bulmaya çalışın. Ben iki üç tane şok gezdim, öyle buldum. Siz de bulursanız sizin adınıza çok sevinirim. Çünkü zor bulunan bir araç. Kutudan bir tane çıkıyor sanırım. Ve yüz liraya alıyor, yüz liraya satıyorlar. Buldular mı üç dört tane alıyorlar. Yani biraz diğer insanları da düşünmek lazım. Herkes de olması lazım yani. üç dört tane alıp ben de ne yapayım yani üç dört tane. Bir tanesi yeterli bakın. Böyle bulduk Supra'yı da. Şöyle koyalım. Araçlara da bir renk kattı Supra. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde yedi tane araç inceledik. Şöyle bu araçlar bence gayet güzeldi. Hepsi premium tadında. Premium ayarında. Yine yakın detaylarla sizlerle birlikte olacağım. Yine yakından bir çekeceğim araçları. Siz de şoklara gidin. Supra'yı bulmaya çalışın. G M C güzel. Bir yerde Honda Civic de gördüm fakat Toy Shop'tan aldığım için onu almadım. Mustang güzel, bulursanız alın. Lancia güzel, Volvo güzel. Araçların hepsi güzel. Özellikle şu üçü kaçırmamaya çalışın ve bu. Yine yakın detay çekimlerle birlikte olacağız. Şöyle de yakınlaştırayım bir. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.